altmış dört turundayız. altmış dördüncü tamamlama Cuma günü yapılanları almadım. Çok da kayda değer bir şey yoktu zaten. Orhan Okulu lig güreşini, yani lig şampiyonluğu garantilediği güreş diyelim. Burada güzel bir keçi dikmesiyle kazanmış. Şampiyonluğunu ilan etmiş. üç puan yetiyordu zaten. Yusuf Can Zeybek, Ünal Karaman'ı o da çok rahat geçmiş. Feyzullah Aktürk. Abi İsmail Güzel'i nasıl çevirdin sen ya? Bence kendi dönmüş. Abi o göbek dönmez ki ya. Sağ üstte sağ üstte Mustafa Taş, Faruk Akkoyun'un güreşi var. Mustafa Taş bacaktan yakalamış. <clears throat> İndirmiş devamında. Şimdi tekrarını da vermediler. Büyük göremedik bu güreşi de. Enes Doğan'ın ilk güreşi. İlk güreşi çok sıkıntılıydı. Ya bayağı da sert bir güreşti. Hatta Bekir Er Yücel bayağı sinirli çıktı sahada. Biraz tartışmalar oldu. Bekir Er Yücel. Bekir Er Yücel'in özelinde çok şanssız harbiden adam ya. İnanılmaz derece. Lig puan durumuna da bakacağız sonra. Gerçekten Hamza Özkaradeniz ikisi inanılmaz şanssızlar yani. Ve günün ilk sürprizi Osman Aynur. Ya burada Osman Aynur'u bayağı zorladı. Ama Osman Aynur resmen böyle vatan savunması yapmış. Devamında da kazandı ama kazanana kadar da Ali İhsan Batmaz'ın bacağını harbiden bitirdi yani. Kaç tane ayak sarması attı ayağına. Sürekli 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 ayağına çalıştı. Bak burada da ayak sarmasını koydu. Bunun devamında üç dört kere yaptı bunu. Ve devamında da kazandı. Ali İhsan Batmaz zaten bacağını tutarak çıktı sahadan. Şuradan Ali İhsan Batmaz bence ayağında bir ağrı hissedip bıraktı bence burada. Çünkü resmen hareket yapmaya izin vermedi ayağı. Ama Osman Aynur kendine yakışan çok güzel bir hareket yapmış.
Biraz Yusuf Can'ın intikamı gibi oldu ama ama olsun yani yine de gereken sahada yapılmış. Devamında da rakibine saygı göstermesini bilmiş, çok da iyi bir örnek olmuş. Ve günün en büyük sürprizi de Fatih Atlı yaptı. Ali Gürbüz'e karşı. Bak, Feyzullah'la Fatih Atlı'nın şeyi çok benziyor. Dalışları. Şu harekete baksana. İlk puanlama ilk dakikaları Ali Gürbüz o kadar kendine güvenip o ayağını çekeceğini düşünüyor ki ayağını çekmemesi için ayağını kıvırıp çekmesine izin vermemiş. Orada da Ali Gürbüz belinde bir sorun yaşadı herhalde. Devamında zaten hareket edemedi. Normalde bildiğimiz Ali Gürbüz ne yapardı? Orada devam ettirirdi yani kurtulmak için. Belki de kurtulurdu yani. O özgüven biraz bak şurada ayağını çıkaramayınca belinde bir sıkıntı hissetti bence. Şurada da devam ettiremedi. Fatih Atlı günün sürprizini yaptı zaten. Osman Aynur'la beraber. İkisi de iki Ali'yi saf dışı bıraktı. İsmail Koç burada Mustafa Doğan Özkaya'yı sarmadan, gerdanlamadan galip geliyor. Bunun öncesinde biraz Mustafa Doğan Özkaya'nın itirazları varmıştı ama nedir ne değildir tam anlayamadım. Hamza Özkaradeniz de Mustafa Batu'yu mağlup ediyor burada. Puanlamada. Hamza Özkaradeniz sanırım ilk otuz ikiye yer aldı. Ona da bakacağız. otuz ikinin dışında ama Osman Aynur'un yaşla alakalı bir sorunu var sanırım. Onunla alakalı otuz ikide Hamza Özkaradeniz geçiyor. Erkan Taş da Ertuğrul Dağdeviren'i mağlup ediyor puanlamada. Bu kimdi? Tufan Güzel miydi bu? Tufan Güzeldi sanırım. Ee, Kemal Şahin'i mağlup etti orada. Kemal Şahin de inanılmaz düşüşte ya. İyi başladı baş pehlivanla, sonradan bayağı bir düşüşe geçti. Elmalı'nın flash ismi Mehmet Yeşil. Karşılaştığı rakiplere bak zaten. Yunus Emre Yaman ligi yedinci bitirdi. yedinciydi zaten burada. O dönemde yedinci bitirdi. Burada yayın mayın dondu. İşte biraz zor bela tam da göremedik ama Kürşat Korkmaz da son mücadelede Serkan Sertürk'ü mağlup etmeyi başardı. Bayağı uzamıştı o güreş. Bayağı da sıkılmıştım hatta izlerken. İkinci turdayız. Recep Kara'yı görüyoruz.
Ya burada Recep Taslak az geri alayım. Aslında tam böyle bir kas kanadı pozisyonu gelmiş. Niye denemedi anlayamadım. Belki yenilirdi ama belki de yenme ihtimali olabilirdi. Mustafa Taş'a karşı. Burada da çok bekleyince Mustafa Taş galip gelmiş. Feyzullah Aktürk, Cengizhan Şimşek mücadelesi. Cengizhan bir ara Feyzullah'ı havalara kaldırıp kaldırıp ben dedim Cengizhan coştu bayağı alacak gibi ama sonrası böyle gelmedi. Yani sanki yenilircesine, yenilmek istercesine bir pozisyona girdi. Orada da Feyzullah gibi bir isme yenilmesi normaldi. Arkadaşlar yayın donduydu burada. Şurada İsmail Balaban'ın galibiyeti var. Onu sonradan izleyeceğiz tekrar herhalde. Enes Doğan ilk tur dışında çok iyi kurallar çekti. Bu işte Bekir Er Yücel'le biraz zorlu mücadele oldu. Ama galip geldi. Sonuç olarak ilk tur, ikinci otuz iki turunda Enes Doğan'ı çekiyor. Şey, e, Hasan Cengiz'i çekiyor ustasını. Yanlış bilmiyorsam da eniştesi olması lazım aynı zamanda. İsmail Balaban burada bir kol sarmasına geçmiş. O yememiş. Furkan Durmuş Altın mücadelesi. Kırkpınar'da üç dakikada ne yenmişti Furkan Durmuş Altın'ı? Burada da galip geliyor. İsmail Balaban burada ilk otuz ikiye attı kendini. yirmi sekizinci sırada olması lazım. Yarı final yaparak. Yusuf Can Zeybek koltuk altı geçiyor. Orhan Okulu'yu mağlup ediyor. Orhan Okulu da şampiyonluğu garantiledikten sonra pek konsantre olamadı sanırım Elmalı Güreşlerine. Osman Kan da geç bir tur önce Serkan Sertürk'le bayağı uzun mücadele yapan Kürşat Korkmaz'ı biraz artık yorgunluğun etkisiyle mağlup ediyor. Ya Osman Aynur burada bayağı bir ciddi mücadele verdi. İlk yirmi dörde girse Kırkpınar'a katılıyordu direkt. Ama ilk yirmi dörde giremedi sanırım. Zaten yıllara yakın halinden de belli genç olmasına rağmen. Aslında fırsat da gelmiş iki kere. Bir kere o bacağı da aldı, bir kere de önünden kaçırdı. Ama yorgunluk, yorgunluk, yaş, o hareketleri, bitirişleri yapmasına izin vermedi diyelim. Günün bence Elmalı'nın en büyük sürprizlerinden biri Ahmet Serbest. Son on altıya kalmayı başardı. Emre Arakan'ı mağlup etti. Erkan Taş burada Nedim Gürel'i mağlup ediyor. Kumrular da çılgına döndü.
Recep Kara Tufan Güzel'i sanırım mağlup ediyor. Ya burada devam ediyor güreş. Hatta itirazlarda bulundular ama Recep Kara'yı galip saydılar. Ne yapmış izleyelim. Recep Kara burada ayağı yakalamış. İndirmiş. Tam kontrol var mı? Çok saniyelik de olsa var gibi ama tartışılır ya. Son çanak verdi. Bence de hakkaniyetli bir karar olmuş bu. Burada da Süleyman Başar Ali Yanatma'ya üçüncü ihtarı aldırıp galip geliyor. Ya günün en tartışılan pozisyonu bu bence. Da iki kere üç kere verdi. Yıldıray nasıl böyle bir acemilik yapıyor? Bak şurada altta kaldı. Bir, iki. İkincisi de yine aynı. Yine aynısını yapıyor. Yine altta kalıyor. İki kez aynı oyunu yapıp iki kez altta kalıyor. Yani burada da sonuç Yıldıray falanın açık güçlüğüyle alakalı. Yani çok net bir açılış yok gibi ama şurada hakem falan kesiyor önümüzü. Buralarda bir şey oldu mu bilmiyorum. Ama bir tane görüntü var. Sanırım o pozisyona verdiler. Çünkü oturarak dönüyor. Şuna bilmiyorum, çok net değil. Buna verdilerse. Son bir tane daha var. Bu olması lazım. Şunu izleyelim dikkatli. Şurada sanırım. Çünkü ayağı da bükülmüş. Böyle geriye doğru yatmış. Sanki şu pozisyona vermişler gibi geliyor bana. Yani üç tane, iki tane mi pozisyon oldu zaten, böyle karıştı baya. Şuna vermiş olabilirler mi diye baktım da. Sonuç olarak ha burada var, evet şurada var ya. Şurada var evet. Bak şurada var. Açılmış. Sanırım bu pozisyonda. Çok anlaşılmadı ama o pozisyonda açılma var gibi. Artık son on altı turundayız. Enes Doğan'ın otuz ikiden sonra rakibi Hasan Cengiz'den sonra Ahmet Serbest. Çok rahat geçti. Enes Doğan finale kadar neredeyse bir ilk tur bir de finalde ciddi güreşti diyebiliriz.
Sıkı mücadele verdi. Mustafa Taş da Erkan Taş çok rahat geçiyor. Bu beklediğimiz bir sonuç. Beklediğimiz bir durum zaten. Serhat Gökmen'den çok klas bir yeniş geliyor. Kol sarması. Serhat Gökmen bu oyunu en iyi yapan diyebiliriz. Serhat Gökmen bu, bu tarz oyunları çok iyi beceriyor. Çok teknik olarak çok iyi pehlivan. Fizik kapasiteden midir, çalışmamaktan mıdır? Bir türlü şeye gelemedi. Yani çok güzel de bir kol sarması yapmış Serdar Yıldırım'a. Ve Elmalı'nın flash ismi Mehmet Yeşil Kırkpınar'ın rövanşını alıyor. Burada İsmail Koç'u İsmail Koç'un avantajlı olduğu pozisyon aslında. Çok da sevinmiş yani. Haklı olarak. Kimin pozisyonu? Seç, seçkin mi? Yıldıray Akın Süleyman Başar mücadelesi. Yıldıray Akın'ı burada galip ilan ettiler. Sanki biraz faullü gibiydi ama Feyzullah Aktürk Yusuf Can Zeybek puanlaması da bayağı bir geldili gittili geçti. Ama Feyzullah Aktürk puanlama olunca en iyilerden birisi. Kim var? Burada bu arada Bekircan Özturgut Ömür şey iddiası vardı. Birinci olsaydı Serhat Elvan'ın geçme ihtimali vardı. Serhat Elvan da bu turu geçince çok bir anlamı kalmadı. İsmail Balaban da Osman Kan'ı çok iyi bir şekilde puanlamada mağlup ediyor. Çok da biraz sevindi. Osman Kan biraz sinirlendi bu kadar sevindiğine. Ya ben ilk başında ben de biraz şey yapmıştım ama aslında çok da abartmamış ya. Ya sonuçta bu sene kötü geç geçtiğinden dolayı adam haklı bir galibiyet almış. Tamam. Kalkmış, sevinmiş. Toplasan beş altı saniye. Yani dönmüş, tamam. Belki işte biraz Osman Kan gibi bir genç pehlivanı yendiği için bu kadar sevinmemesi lazım belki de. Yani Ali Gürbüz Orhan Okulu'yu yapsa belki o kadar değil de.
Burada Seçkin Duman Recep Kara'yı mağlup ediyor. Beklenen bir sonuç. Çeyrek finale geçelim. Çeyrek finaldeki eşleşmelere bakalım. Mustafa Taş, Mehmet Yeşil Yeşil. En zorlu kısmı İsmail Balaban, Serhat Gökmen. Yıldıray Yakın, Feyzullah Aktürk, Enes Doğan, Seçkin Duman. Yani burada dört tane Mustafa Taş'ı hadi Yeşil'le biraz zorlandı diyelim. İsmail Balaban'ın favori, daha favori olduğu belliydi zaten. Serhat Gökmen çekebileceği en iyi kurallardan biriydi. Feyzullah için de Yıldıray iyi bir kura. Enes Doğan için de Seçkin Duman çok çok iyi bir kura. Heyecanın yarı finale kadar taşınmasına vesile olur. Ya burada Enes Doğan Seçkin'e bayılttı ya. Ya burada hakemler muhtemelen kolla beraber aldı diyerekten hani bir şey demedi ama bayağı bir bu aynı pozisyonda Mustafa Taş Mustafa Doğan Özkaya'yı bayıltmıştı. Geçen seneydi sanırım. Abi boğmuş ya resmen. Burada biraz faullülük var. Adam bayılmış zaten. Yani burada biraz sorun var. Bilmiyorum şimdi kolla beraber alınca çok bir şey oluyor mu? Ama kolu nerede? Ama adam bayıltmış ya. Vallahi bu biraz şaibeli yani. Bilmiyorum bunu kolla tek kafayı tutsa kesin faul verirler de kolla beraber aldı almış ama orada bir faullü hareket var gibi. Çünkü adamın bildiğin bayıltmış yani. Sonuç olarak verdiler güreş ama. İşte Enes Doğan yine çok kısa sürede kazanmış oldu. İsmail Balaban da puanlamada Serhat Gökmen'i yendi. Serhat Gökmen de çok direnemedi, direnmedi belki de direnemedi. Feyzullah Yıldıray Yakın çok çok güzel bir galibiyet aldı. Bele girmiş, göğüs çaprazına girmiş. Alttan da ayağa takmış ama belki Yıldıray kendine o kadar güvenmiş. Oradan yıkılmam diye ama abi teknik ya adam. Feyzullah helal olsun. Ve adam her şeyden önce seyircinin sevgisini, sempatisini topladı ya. Helal olsun. Feyzullah bir anda son iki sezon seyircinin gözdesi olmaya başladı zaten. Günün çok uzun süren bir güreşi. Mustafa Taş da ustasını onur ediyor.
Evet, Yeşil Yeşil de elinden geleni verdi zaten. Sezonda en azından belli bir seviyenin altına düşmedi. Ya burada bir koltuk altı geçmeyi denemiş, yememiş. Bence ikincisinde başaramaması sebebi bir, evet, sol ayağı bayağı bükülü kalmış. Koltuk altından geçememiş yani. Biraz beynin söylediğini vücut uygulayamamış. Koltuk altı geçip bastırmayı denemiş. En azından denemiş, helal olsun. Yeşil sağda dikkat edin. Çırağı Ömer Bulut'u şey yapıyor. O da büyük ortadan sanırım. Büyük ortadan evet. Baş altına yükseldi. Çırağına bakın, masaj yapıyor vesaire. Adam sağdan çıktı. Çıraklarıyla ilgileniyor. Yarı finaldeyiz artık baş pehlivanlıkta. Feyzullah Mustafa Taş, İsmail Balaban, Enes Doğan. Enes Doğan için yine benzer bir durum. Enes Doğan gerçekten çok çok şanslı gelmiş buraya. Bu bakın zaten pozisyonda İsmail Balaban ayağında bir şey hissetti. Dur dedi. Ayağını gösterdi. Aslında burada belki de durması lazımdı. Ayağında bir sağ rahatsızlık vardı. Ama devamında da İsmail Balaban da çok itiraz etmedi burada. Çünkü ayağı muhtemelen ciddi bir ağrı hissetti orada. Sonuç olarak Enes Doğan yine rahat bir galibiyet aldı. Bakın. Ya Mustafa Taş da çok sağlam durmuş burada aslında. Çangalı yetiştirememiş. Yine puanı vermiyor Mustafa Taş burada ama şurada bir hata yapıyor. Dönerken evet doksan dereceden fazla bir açıyla sağdan sola, soldan sağa aktarım yapıyor. Bu da açılmış kabul ediliyor kurallar gibi. Bak şurada ne yaptı? Sol elini koydu. Sol elinden sağ eline doğru aktardı. Adam hakem orada onu gördü muhtemelen. Fayanda yaptı dedi. Hakeme yani net bir kural var. Kuralı görmüş hakem, çalmış. Kulede onaylamış. Burada da Ömer Bulut Adil Kıvrak'ı büyük ortada mağlup ediyor. Mehmet Yeşil Yeşil'in çırağı. O da baş altına yükseldi. De bu güreşi niye bu kadar incelediler onu anlamış değilim. Finalde de yine galip gelip Baş altına yükseldi. Ya ben bu güreşi üç kere bit- bittiğini gördüm. Sinan Yıldız Onur Susuz mücadelesini. Burada foul falan herhalde gerekçesiyle vermediler. Aynı zamanda hareketlendi. Burada da sol tarafta da Feyzullah Enes Doğan'ı bayağı zorladı orada. Normal sürede. Ya final gayet iyiydi. Başaltı finali. Şey, baş pehlivanlık finali. Başaltı finali de bayağı tartışmalı geçti. Devam dediler neyse orada karar. Şurada da artık puanı alıp galip geldi. Çok güzel bir budama yapmış. Onur Susuz. Aynı zamanda Feyzullah Güreşi de harekete. Feyzullah da açık düşürdüm diye itiraz etti. Bayağı karıştı ya. Onur Susuz ikisi bir arada. Feyzullah da Enes Doğan'ı bayağı bir zor duruma soktu. Ayakları yerden kesmiş ama yani Enes Doğan çok iyi düşmüş. Açılmadan düşmeyi başarmış yani. Orada devam kararı da doğruydu. Feyzullah çok yoruldu ama Enes Doğan çok diri kaldı. Çok diri geldi. Adam Mustafa Taş'la güreşti bir önceki tur. Ve Enes Doğan puanlamada kazandı. Ve günün bombasına geliyoruz. Enes Doğan'ın açıklamaları. Bence güreşlerinden daha önemliydi. Adam resmen itiraf gibi bir açıklama yaptı. Geçen senenin Elmalı finaliyle alakalı diye düşünüyorum. Özür diledi. Orada sesini açacağım zaten. Bakın.